Başladı mı?
Miras değil alın teri.
Başladık mı? Ee, bugün Rumeli Feneri'ndeyiz. Ağır hizmet tek makine gaz kolu ve gaz telleri montajı yaptık şu an. Montajımız bitti. Testlerini de yaptık. Aşağıdan da baktık ileri geri geçiriyor mu diye. Çok güzel oldu. Kolumuzun da yumuşaklığı şu şekilde. Kollarımız komple kromdan, üç yüz on altı kromdan. İç mekanizması komple her şeyi üç yüz on altı kromdan imal ediyoruz. Kolumuzun da yumuşaklığı şu şekilde. Şanzıman geçti ileride. Yol verdi. Şu an tam yolda. Konsola dayandı. Rölantiyi alıyorum. Şanzıman kavradı. Boşta tornistan yapıyorum. Yol veriyorum tornistanda. Şu an tam yolda. Rölantiyi alıyorum. Boşa alıyorum. İleride yol verdi. Boşta. Kollarımız bu şekilde. Şuradan da boşta gaza çıkar. Şöyle çektiğinde şu an makineyi, motoru ısıtmak için boşta gaz verebilirsin. Geri şu şekilde getirdiğinde yerine geçer. Şu an ileride, boşta, tornistanda. Kollarımızın da yumuşaklığı bu şekilde. İleride, boşta, tornistanda, ileride yol verdi. Güzel bir montaj oldu. Rumeli Feneri'ndeyiz. Şimdi işimiz bitti. Çıkıyoruz tekneden. Teşekkür ederim.